Ubeydullah-ı Ahrar'ın torunu Hace Muhammed Kasım'dan şöyle nakledilmiştir. Ubeydullah-ı Ahrar Hazretleri bir gün öğleden sonra aniden atının hazırlanmasını istedi. Atı hazırlanınca binip Semerkant'tan süratle çıktı. Talebelerinden bir kısmı da ona tabi olup takip ettiler. Biraz yol aldıktan sonra Semerkant'ın dışında bir yerde talebelerine, "Siz burada durunuz," buyurdu. Sonra atını Abbas Sahrası denilen sahraya doğru sürdü. Talebeleri arasında Mevlana Şeyh adıyla tanınmış bir talebesi bir müddet daha peşinden gidip takip etmişti. Bu talebesi şöyle anlattı. Hace Ubeydullah-ı Ahrar Hazretleri ile sahraya vardığımızda atını sağa sola sürmeye başladı. Sonra birdenbire gözden kayboldu. Ubeydullah-ı Ahrar daha sonra evine döndüğünde talebeleri nereye ve niçin gittiğini sorduklarında Türk Sultanı Sultan Muhammed Han, Fatih, kafirlerle harp ediyordu. Benden yardım istedi. Ona yardım etmeye gittim. Allahü Teala'nın izniyle galip geldi. Zafer kazanıldı buyurdu. Bu hadiseyi nakleden ve Ubeydullah-ı Ahrar Hazretlerinin torunu olan Hace Muhammed Kasım, babası Hace Abdülhadi'nin şöyle anlattığını nakletmiştir. Bilad-ı Rum'a, Anadolu'ya gittiğimde Sultan Muhammed Fatih Han'ın oğlu Sultan Bayezid Han bana babam Ubeydullah-ı Ahrar'ın şeklini ve şemailini tarif etti ve o zatın beyaz bir atı var mıydı diye sordu. Ben de tarif ettiği bu zatın babam Ubeydullah-ı Ahrar olduğunu ve beyaz bir atının olup bazen ona bindiğini söyledim. Bunun üzerine Sultan Bayezid Han bana şöyle anlattı. Babam Sultan Muhammed, Fatih Han bana şunları dedi. İstanbul'u fethetmek üzere savaştığım sırada, harbin en şiddetli bir anında, Şeyh Ubeydullah-ı Ahrar Semerkandi'nin imdadıma yetişmesini istedim. Şekil ve şemailini tarif ederek, şu vasıfta ve şu şekilde ve beyaz bir at üzerinde bir zat yanıma geldi. Korkma, buyurdu. Ben de, nasıl endişelenmeyeyim, küffar çok, dedim. Ben böyle söyleyince elbisesinin yeninden bakmamı söyledi. Baktım, büyük bir ordu gördüm. İşte bu orduyla sana yardıma geldim. Şimdi sen falan tepenin üzerine çık, 3 defa kös vur ve orduna hücum emri ver, buyurdu. Emirlerini aynen yerine getirdim. O da bana gösterdiği ordusuyla hücuma geçti. Böylece düşman hezimete uğradı. İstanbul'un fetih işi gerçekleşti.